Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 23 Nisan bayram kutlu olsun. 23 Nisan, yaşasın 23 Nisan geldi. Dünya aynası geldi. Bütün çocuklara armağan bir bayram geldi. Bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramı, yaşasın 23 Nisan.
Kutlu olsun.
Çocuğu olsun.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son eller. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuk bayramı kutlu olsun. İsminin
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.